Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi çok fantastik, my epic bir videoyla karşınızdayım. Yanımda Emir Kano bir de Doge var. Doge hoş geldin. Ne de hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk beyler.
Şimdi arkadaşlar bugün başta görmüş olduğunuz gibi çok fena bir Minecraft tnt tag yapacak inşallah. Zod bu arada sana şey değiller kanka, bu konu hakkında ne düşüneyim? Bir insan her oyunu oynar mı Zod'a bak falan değiller. Her oyunu oynuyor valla.
Zod oynar. Zod çünkü insan değil.
Ben insan değilim ki oğlum.
Yok lan ondan değil oğlum lan. Sadece Minecraft oynayıp bilgisayar oyunu kaldırmıyor ya ondan dolayı. Lan!
Lan lan lan.
Beyler.
Tamam kaçtım şimdi.
Burak'a verdim herhalde ben en son. Burak sana verdim.
Yok yok kaçtım. Yok kaçtım ben.
Önümde sen vardın.
Eamur neredesin lan? Birleşelim beyler.
Arkandaydım.
Aha Eamur dur dur. Hop
Geldim geldim.
Ya ben ya bak bunda ne yapman gerektiğini.
selamun aleyküm. Eamur seni. <laughs>
Hop bak. Direkt saklanmış.
Diyecek bir şey de bulamıyorum.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Eamur şu moru araya al. Al araya al kanka onu. Aa kaç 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 kaç.
Gel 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 gel, gitme oraya, gitme gitme.
Kaç kaç. <laughs> Kanka adam kovalıyor gel. Gel Eamur gel. Bu tarafa doğru, bu tarafa. Neredesin Eamur?
Hop,
Kaybolduk lan.
Nereye gidiyorum ben?
hop aslında var ya bak burada taş skin'i alacaksın. Böyle geçeceğim bir yana kimse göremez.
Saklanacaksın. Kanka öyle öyle. Taşa gerek yok ki. Eamur bir videoda yaptı onu zaten. Kenarda yatıyor kanka, bir Allah'ın kulu da gelip dokunmuyor Eamur. Eamur gel.
Harbiden.
Hadi oğlum.
Adam yapamadı. Hadi.
<laughs> Adam harbiden orada bir yarım kaldı ya. Zot neredesin lan? Eamur Zod'u bulalım.
Beni bulamazsın.
Zod'u bakayım.
Ben sizi görüyorum şu an.
Trek Zod. Zod nerede?
Şu an şeyin yanından gitti.
Yukarıda bir yerde. Evet bu çakal göre.
Bence Zod öldü kanka.
Yok yok ölmedi.
O yüzden görebiliyorum.
Zod kolay kolay ölmez. O çakal kanka biraz. Zod sağ mı verdi lan? Yok Zod'a vermemiş.
Ya.
Oğlum şey yanımızdaki adama verecek.
Eamur.
Aşağı atıyorum ben bunu.
At bunu, at at gel. Gel vur ona. Oy at at.
Lan hiçbir şey de yapmıyor lan.
At kanka at, öyle bir şey olmaz. Kanka ne demişler? Acıma yetime demişler de sen bana niye vuruyorsun <laughs> ben onu anlamadım.
Busluyorum. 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 Adam geldi. O da dalıyor.
Lan dur adam da gel.
Adam da dalıyor.
Ona da vur.
Onu da aşağı attım.
Oo şunu atamadık şunu.
Şuna vur.
Eamur çık Eamur. Eamur çık tamam. Easy.
Tam burası bizim. Hadi bakayım.
Eamur burayı ele geçirdik gel bakayım. <laughs>
Freedom!
Eamur gel buraya bir bayrak dikelim.
Allah!
Azot patlıyor lan. Lan Eamur. Eamur.
Lan!
Eamur bana vurma. Eamur bana vurma Eamur.
Ben de tek. Aaaa! <laughs> Aşağı açtım.
<laughs>
Dur, adam buldum burada.
Kanka ver ona. Ver ona ver. Ben burayı ele geçiririm. Eamur o morlu adam yine gelmiş.
Veremedim. Aa, patladım.
Patladın mı?
Veremedim adama.
Oğlum Eamur'u nasıl patlatırlar? Zot neredesin? Birleşmemiz lazım şu an.
Hop.
Lan bu niye satış koyuyor oğlum?
Ben en yukarı. Ya, geldim kanka, arkandayım.
<laughs> Aa Zot. Ne haber lan? Dur düşme lan düşme.
Ya bro.
Kanka gel.
Düştü oğlum adam.
Gel gel gel.
Ha, düşmemiş. Tamam ben düştüm.
Gel gel şunu aşağı atalım gel. Bir de Zot'la atalım bunu aşağı. Zot gel gel. Biz bu adama Yağmur'la.
Allah!
Zod artık TNT.
Zot. Zot sakın bağ verme. <laughs> Video çekiyor.
Aa, adamı aşağı gönderdim.
Ay, adamı aşağı attı. Mükemmel gameplay.
Ben de.
Helal olsun lan Zot.
Adamı AFK bıraktı beyler.
Fenasın ha.
GG.
Eyvallah. Ben şey aldım. Başarım aldım bay bay diye. Herife.
Valla. Zot dur bakayım lan. Zot.
Kanka 17 kişi var, hedef kaç? Eamur izle bizi Eamur. Eamur'umuz için.
İzliyorum izliyorum.
Burak Burak gel. Ha, aşağı direkt atlıyoruz bak. Hiç yaklaşma onlara.
Tamam.
Bak onlar patlayacak patlayacak bak şimdi.
Aynen biri aa aşağı düşen
Aa, aşağı düştü. Aa,
Düştü zaten aşağı.
patladı.
aşağı düştü. Bay bay.
Aa morlu lan. Lan bizim aşağı attığımız morlu.
<chuckles>
Harbi.
<laughs> Vallahi yazık lan çocuk.
Aga be.
Aga be.
Çocuk çok işkence çekti.
Benden çok yaşadı ama.
Bak şimdi ikimizden biri.
Evet o doğru. Hak etmişti.
Bak, uzaklaş benden oğlum.
Verir verir Zod, bir şey olmaz oğlum. Deli de. <laughs> Oo uçtun lan, dur. Az daha düşüyordun kanka.
Evet. <chuckles>
Zod gel lan, gel şurada gezelim. Gel bir yukarıda gezelim. Aa.
TNT head var orada.
Kanka kapışıyor bunlar.
Aa düştü. O adam patladı.
Bunlar beni, ha, hiç beni alakadar etmez.
Aa biri patladı. Zod yukarı çıkıyor. Zod yukarı çıkıyor Zod.
Adam hiç uğraşmıyor bile. Bırak.
Beni alakadar etmez Burak.
Aa üçü de aşağıda. Tüm TNT head'ler aşağıda.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum siz orada?
Takılıyoruz kanka, kenar güzelmiş.
Adam geliyor size doğru. Dur gelmiyor tamam.
Woo.
Ben söyleyeceğim size, info vereceğim.
Come on man. Kanka yok, kaçarık zaten ya.
Aa, öbür tarafa doğru gidiyor.
Run away bro.
Zod'a bakayım az. Çık lan oradan. Kenarda bekleme, çakal mısın? Gel lan buraya.
Ama PvP ha?
Come on. Zod haydi aşağı düşen kaybeder.
Oh, break, break,
Zod haydi aşağı düşen kaybeder.
Aşağı düşen zaten kaybeder ya.
break, break.
Bütün TNT
Oh, oh.
Oha. Yok sadece aşağı düşsem sıkıntı yoktu da bir de rekt yedik gider ayakkabı kötü oldu.
Burak kaybettin kanka.
<laughs> Ya şu kenara menara bir yere geçsem ha şimdi. Yok ya biz Eamur gibi oynayamayız biz bu oyunu. Gergin olacağız. Değil mi Eamur? Şuradan şuraya uçabiliyor muyum?
Ne diyeyim lan sen? Ha?
<laughs> Bir şey de yapamayayım değil mi? Şu an beni izliyorsun.
Ha. <laughs> Yaptığın yeri yapmaya çalışıyorum parkuru.
<laughs> Fark ettim.
Yapılmıyor kanka.
Kanka bu yapılmıyor mu harbiden? Şuradan yapılır.
Yok yok yapılmıyor.
Aha, afık uyarısı verdi bana Burak.
Denedim.
<laughs> Çakala bak.
<chuckles>
Zot oğlum sana çok kinlendim, geleyim buradan. Haydi bismillah.
<chuckles>
Seni gelip bu sefer aşağı atacağım. Bir de gelip bir daha düşmem yok mu? <laughs>
<chuckles> Aynen, bir daha. Ya geldiğin gibi gidersin Burak, hadi bakayım.
Zot neredesin sen? Seni bir yakalasam.
Ben sana Türk'ün gücünü göstereceğim. Gel bakayım buraya. Gel bakayım oğlum.
Oo, ters köşe yaptım Zod'a. Oha oğlum bir sal artık.
No.
Oo.
Ne oluyor? Hiçbir şey görmüyorum.
Herkes kenara saklanmaya çalışıyor.
Allah!
Oo! <laughs> Hadi eyvallah Zod.
<chuckles>
Bak geldiğim gibi gittim şu an. <laughs>
Siz neredesiniz lan? Buralar mısınız?
Kanka biz farklı Zod'la ya. Kaça kaldık Zod? 8 kişi. Zod birazdan şey yapacak bileyim mi?
Açacak. Allah aşağı atladım.
Zod! <laughs>
<chuckles>
Yukarı çıktı, onun gazıyla dümdüz gideyim baktım buna. Zod neredesin? Gel oğlum bekleyeyim seni bak.
Ben şöyle kanka büyük ihtimalle şimdi çeker ya.
Gel gel bekleyeyim ben.
Allah Burak yine düştü.
Zod haydi çık artık be.
Ya parkur yapıyorum burada.
Şimdi dur kanka.
Zor yoldan geliyorum.
Emir sen ne yapıyorsun lan?
Seni izleyeyim. Köşeye girmişsin. Arkanda bırak, arkanda arkanda.
Aaaa ZX. Lan lan.
Evet. Hadi eyvallah.
Aa orası çok iyi, orada dur.
Oğlum bura 600 IQ lan. Ben burada ölmem ki.
Ölmezsin. Yukarıdan geçer gider adam.
Ben burada.
Bakmaz ki sana.
Evet ama şuradan görebilirim. Zod çık git lan. Çık git lan. <laughs> Zod şimdi bize her an şey yapabilir, haberin olsun. Doğurabilir. Bak şu an doğacağız büyük ihtimal.
Doğuracak şimdi, evet.
Doğduk.
Allah.
Ben dümdüz koşuyorum direkt. Hiç saniye.
Adam AFK bıraktı.
Buradan hop yukarı çık.
TNT olan herif mi?
Burak senin peşine geliyor.
Ya ey amır ya.
Ha GG. Senin arkanda adam.
Ya seni ben var ya.
<laughs> Girmiş oraya.
Seni ben buradan var ya, senin ağzını burada aç.
Git git git.
<chuckles>
Şeye git. Bak Burak, ben sana yolu söyleyeyim. Herkes de saklandı. Göremeyeyim ki kimseyi.
Kanka çakalın birini gördüm de yakalayamayayım herhalde. Yakalayamadım ya.
Allah Burak.
Öldün kanka.
Patladık beyler.
<chuckles> Tamam beyler.
<laughs> Dur Zod'u izleyeyim.
Tüm umutlarınız bende şimdi. Siz rahat kesin. Bak şimdi.
Rahat'ı keselim.
Rahat'ı kesemem kanka. <laughs>
Allah.
Allah Zod oldu.
Allah.
<laughs> Zod hadi bakayım.
Rahat'ı kes kanka.
Kız vs Zod. E Amr kim alır?
Allah.
Allah yakalandık ya. Ha kız alacak lan. Baksana Zod'u verdirtmiyor bile. Oğlum ping farkı, ping. Arkadaşlar Türkiye'den bağlanan arkadaşlar 160'ın altında başlamayın.
Evet.
Hypixel'de oynarken yani. 160'ın altında olmayı pingler, o da çok etkili oluyor. Hadi Zod be. Zod 4. Zod 3. Zod ne yapıyorsun? Zod. Oo! Helal olsun lan sana.
Abi. Abi eyvallah.
Helal lan Zod. Aa Zod'a girdim. Left click.
Birader.
Oğlum right click.
Aa bu ölmedi mi lan?
Kanka bir dakika ne oldu? Ben bir takıldım şu an.
Kanka. Kanka ben öldüm.
Zod patladı. Zod yakalarsın lan.
Kanka ben öldüm.
Üstü adam, üstü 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 üstü, solunda bak. Kanka bu onun Smurf account'ı. Zod hadi oğlum ne olur. Zod düşersen daha gider, düşen gider kanka. Dibine gir, dibine gir. Zod dibine gir. Zod. Zod, Zod, Zod ne olur, ne olur.
Hayır.
Evet mini bir.
Rahat'ı kesin beyler.
<laughs>
<laughs> Abi
<laughs>
Çok iyi.
kestiniz mi? Ama siz rahat kesmediniz, o yüzden oldu.
Zod.
Arkandayım Burak. Koş Burak.
Oğlum ben bir ama bana niye veriyorsun?
Aa, artık arkanda değilim Burak.
<laughs>
Ben vermedim lan.
Aa beyler
Neyse o zaman.
Bana da ver.
ben bunu biliyorum.
Oğlum ping var. Ping olmasa var ya.
Evet.
Bak tam şurada duracağım.
Ve imkanı yok, tamam.
Ya Zod ne ağlayayım be. Habire yatayım. Başka bir şey yaptığın yok.
Evet oğlum yatacaksın tabii.
Aa speed boost geldi bana. Oh man. You activated. Come on bro. Zınk gel bakayım. Şunu biraz şamar.
Adamın içinde koştum lan.
Var ya, imkanı yok, beni bulamazsınız bu arada.
Kanka ben nasıl bulamayayım seni? Bak şimdi bak. Sen rahata taksana. Sen bir rahatı kes kanka. Burada bir tane El Habibi buldum ben. Burada bir Arabik vardı.
Abi benim skin de uyuşuyor bunlar, tamam.
Oo dur o zaman. Senin skin onunla uyuşuyorsa o sakat bir tık.
Lan geri attı beni.
Oğlum bu aynen kanka çok ping var.
Aa, Emir.
Oy!
Tamam ben büyük bir uğraş sonucunda geldim buraya. Kaan 15 kere TNT geldi elime, kurtuldum.
<laughs> Helal lan.
Adım attığım yerde TNT. <laughs>
Ne oluyor lan?
Yanımda Zod vardı, Zod'a verdi.
<laughs>
<laughs>
Sal beni.
<laughs>
Allah. Emre ben de TNT.
Bende var da. Hadi gel gel. TNT Wars.
Ben birine verdim, kaçayım beyler. Hadi Allah'a emanet.
Bir saniyede birini bulurum herhalde.
Bulursun bulursun.
Allah herife şey atıyorum. <laughs> Herife çalım attım.
<laughs> Herife çalım mı attın? Güzel. Adam oh seriously dedi Zod, sana dedi herhalde. Kanka güzel, ben patlamadım. 10 saniye bekle.
Tamam ben saklanıyorum.
Allah.
Size durum nasıl lan? Ne yaptınız?
Ben elimdekini verdim, saklanıyorum şimdi.
Tamam.
Hadi.
Ya beni sal ya. Öf.
Zod öldün mü? Blev up Zod, blev up, okey. Rahatı kes Zod sen şimdi. Rahatı kes.
<laughs>
Sen rahatı kes kanka.
Sen şimdi rahatı kes kanka. Sen şimdi rahatı kes. Ama abire bana vereyim bu TNT'yi.
İşte agresif.
Yeter lan. Allah Allah.
Az benim yüksek bir konuma geçmem lazım. Deminki yer iyiydi, Zod geldi bozuldu ya. Zod ne şanslısın ya.
Zod beni izle Zod. Bunlara vermem. Bunlar çünkü farklı. Bunlar beni yok ederler. Buradan buraya nasıl zıplayacağım ben?
Dur ben de şöyle uzaklaşayım.
Oğlum buraya nasıl zıplayacağım ben beyler?
Bilmiyorum kanka.
Sen biraz kötüsün sanki.
Lan Arap varmış yanında, korktum yalnız.
Adam arkada oğlum.
Tamam dur dur, ben buna kafayı taktım şimdi. Dur şimdi.
Bırak.
Oh oh oh.
Bum. Bum bum bırak. Aha.
Oğlum hangi biri izle vereyim?
Bırak kaç.
Spike bir görev için ölüyorum.
Ay bırak. Bırak öldü.
Lan! Bu Allah sesi.
Ya, arada kalınca kaçılmıyor, kaçılmıyor.
Kanka beni izleyin.
Evet ya. Eamur dur bakayım. Eamur'u izleyeceğim ya. Eamur.
Tamam var ya bak Yağmur'la yan yana duruyorduk. Bana verdi kendini, tamam mı?
Tam buradaydı.
Zod beni görüyor musun Zod? Zod beni görüyor musun?
Ya görüyorum. Bak tam buradaydım ben. TNT bana geldi. Yağmur'a bir koydum TNT ile uçtu sonra.
<laughs> Eamur az agresif oyna lan.
Aa orada kapışıyorlar.
Agresif oyna, agresif. Git rushla.
Hadi bak.
Şamarı koy kanka. <laughs> Git şamar.
Allahu Ekber.
<laughs> Tam bir şey Yeşilçam oyuncusu gibi gitmedim yalnız.
<laughs> Cüneyt Arkın gibi atladı.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi. Eamur hadi oğlum.
Aa yeraltı var.
Şamarla.
Aha.
Selamun aleyküm.
Aa orası neymiş lan öyle?
Tamam bundan
Speed boost var
Speed boost var oğlum.
sonra
Speed boost alsana.
Eamur. Eamur boost al, geri dön. Gir oraya, boost var.
Yağmur.
Hadi oğlum.
Tamam tamam.
nasıl alacağım
Üstüne git, üstüne.
Shift bas.
bunu?
Üstüne gir.
Shift bas. Sağ klik at.
Sağ klik mlik at, bir şeyler yap. Oğlum normalde veriyor lan.
Yok kanka olmuyor.
Lag'dan vermiyor ya Yağmur'a şu an. Adım kadar eminim. Normalde veriyor.
Verdi oğlum, çok hızlıyım bak. O ne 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 ne?
Aa Yağmur ölüyor.
<laughs> Aa,
Adam Yağmur'a fokusladı. Yağmur kaç. Yağmur arkanda.
Ah!
Yağmur arkana dön bence. Ya da
Emre Habibi sana vurdu Habibi bak.
Habibi'yi keseceğim şimdi.
Aa, alta iniyor Yağmur. Yağmur koş orada. Solda.
Habibi. Hele Habibi.
<laughs> Tipe bak.
Hele hele.
Nereye gidiyorsun?
Buraya gel lan hele Habibi.
Zod da Yağmur'la parkur yapıyor.
Ben senden daha hızlıyım.
Zod game moddasında oğlum.
Bak şimdi bak bak taktiğe bak.
<laughs>
Allahu Ekber. Habibiler iyi oynuyor lan.
Kanka 9 saniye. <laughs> Abi.
Habibiler öyle.
El Habibi ölsün. El Habibi'yi patlat Yağmur. Gerçi o adam patlatamaz. O herif yılların El Habibi'si.
Aha.
Helal lan Yağmur.
Oy! <laughs>
Neyse bak. Oo önünde adam var.
Ben bunu ayakta alkışlarım oğlum. Harbi diyeyim.
Videoda olmasak çok fena dark yapardım da neyse.
<laughs>
<chuckles>
Kanka dur bakayım.
Lan.
Bu ne? Yağmur helal lan kaçtın. Ay Yağmur sana fokuslandı.
Emre sen de ya.
Yağmur sana fokuslandı.
Yeter ya. Ekranda kocaman yazı var göremiyorum.
Aa yok bırakmadı. Emre arkana dön bir anda çalım at herife.
Arkanda.
Aa Emre.
Dur dur yetiştim ben ona.
Yağmur.
Bak şimdi bir saniye kala.
Yağmur oradan gidilmiyor oraya. Var ya o dedi adam orada kalsa Yağmur yakalayamazdı. <laughs> Sonra vallahi fake atardı. Yağmur hadi orada.
Ha?
Selam.
Hadi bak 3 2 1 Yağmur. Yağmur.
Emre!
Yağmur.
Aa! Verdim ya, lagdan vuramıyorum ki adamı.
Neyse aynen like like. Olsun olsun sıkıntı yok. Evet arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Gördüğünüz biz de böyle yakalanıyık işte oynayık oyunu. Oynamaya çalıştık. Daha fazla böyle mini games falan istiyorsanız lütfen like yorum bir şeyler patlatmayı unutmayın. Ayrıca bu aralar desteğinize ihtiyacım var. Aktiflik çok düştü. Vallahi hani şöyle 500 like falan gelirse çok mutlu olurum. Paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yağmur'un kanalında açıklamadan abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.